Merhaba arkadaşlar, birkaç gündür Metin2 videosu gelmiyor, farkındayım. Çünkü Metin 2'de artık yapacak fazla bir şey yok. Yeni güncellemeyi bekliyoruz. Yeni güncellemenin bizim server'a aktarılmasını bekliyoruz. Ancak boş birkaç gündür de Ark videolarına takıldım. Evet, Ark'la oynuyorum. Hoşuma gitti. Yani fazla da aslında onda da vakit geçirmiyorum. Birkaç saat vaktim alıyor en fazla günde de. İş yoğunluğu çoktu. Gündüzleri aşırı bir iş yoğunluğu oluyor. Akşamlarda işte yorgun, argın, Metin 2'de de fazla bir şey olmuyor. Arkadaşlarla, yeni gelen arkadaşlarla meleği falan kesiyoruz. Öyle işte. Bugün biraz boş sandıklarım varmış etrafta, toparladım. Onları açmak istiyorum sizler için. Envanter şeyde işte evet, gördüğünüz gibi bayağı bir karışık boss var. Ne var? Jotun Thrym var, Nemere var, Bagjanamu var, Razadör sandıklarımız var. Bunlar Jotun, bayağı 5 tane Jotun varmış. Eren var. Şu sandıklardan da inşallah altın balık şey çıkartabilirim. 3 kullanımlık mıymış bunlar ya? Neyse, fark etmez. Evet, bir tane Ejderha Bekçisi sandığı var. Bir tane Kraliçe Meley sandığı var arkadaşlar. Şimdi bunları açacağım. En son şunları açacağım, balık sandıklarını. Evet, şimdi sırayla başlıyorum arkadaşlar. Bakalım şansımıza ne çıkacak. Kamerayı da ortaya aldım. Rahatça görün diye. Depocunuz da her zamanki depo gibi dolu. Evet, sanırım böyleydi. Birinci açılışta mücevher göğsü, ikincisinde diken pençe, üçüncüsünde çelik plakalar. Bu Nemere sandığı, kara büyü zırhı var, alev taşı var, ha, buz alev taşıymış. 800K çıktı. Hiçbir şey çıkmadı. Akşamın sandığı, beyaz boya var, o süper işime yarar. Yakut işlemesi var, geç. Bunu da geç. Evet, kutuda kırmızı kumaş var. Muharebe kılıcı ne işime yarayacaksa kırmızı boya var. Evet, Bagjanamu sandığı, Apolet kurtuluş yelpazesi gördüğünüz gibi üzerimi doldurdu. Hiç alakasız şeylerle bunu atalım.
Artı 3. Gidip satalım. Niye uğraşıyorum ki? 3-5 kuruş para kazandım. 4'ten paramız kalmış zaten. Kaç ortalamalı? 14 ortalama. At gitsin. Muharebe kılıcı. Sat. Sat. Ondan sonra şunlar dursun. Bunlar lazım olacak. Beyaz boya zırh dönüştürürüz. Evet, devam ediyoruz. Akşamın sandığı mitril. İyi. Altın iplik. Veya kalaperet. Jotun sandığı. Tecrübe puanı. Keten kemer. Kitap sandığı misilleme. Bakalım bunlar ne çıkacak? Kurt nefesi misilleme. O ne? Güzel. Evet. Köyde görünce de yazıyorlar. Hemen bakalım ne demiş. Aleyküm selam. Evet, devam ediyoruz. Razadör sandığı. Mor yakut. Cennetin gözü bilezik. Keten kemer. Yank. Kırmızı kumaş. Mutluluk yelpazı. Titan kalkanı. Titan kalkanı. Safra oyma. Şeytan kanadı çakram. Titan kalkanı. Oha. Yerimiz varmış, müsaitiz. Zümrüt işlemesi. Kesim oyunu var. Eflatun kumaş. Kutuda ne varmış? Gece gölgesi zırhı. Kara bir zırhı. Sat bunları. İsterse anas. Arkadaşlar demiş. Karısına bir şey göstereceğim, para eder mi? Ben anlamıyorum fiyatlardan, kusura bakmayın. Razadör sandığı gitti. Evet. Bir tane yumurta ver ya. Yank. Işınlanma yüzüğü çıktı. Çok lazım. Beceri kitabı. Gördüğünüz gibi hiçbir halt vermedi arkadaşlar. Evet, şimdi Jotun sandığı, yank, altın kenet, ejderha çeliği, geç sarı kumaş, kim kılıcı, tecrübe puanı geç, leylak, kırmızı veya Allah'ım ya.
Deri kemerine bir SP veriyor. Salla. Salla. Çaptım 10 ortalamalı geç. Bunlar, şunlar at. Bu ne? Evet, bir işime yaramaz. Bu ne? Bunda da bir şey yok. Bunda kırmızı kumaş lazım oluyor. Sat kesin ya, at. Evet. Şimdi burada daha bak şu sandığı varmış. Yakala paket, hortlak kılıcı, çeviririz. Tecrübe puanı, gümüş kenet, yakala paket. Gördüğünüz gibi hiçbir nane çıkmadı. Şimdi ben Asat'a yakın tahta kutu, mavi inci bir tane daha var. İki oldu. Eski tahta kutu, beyaz inci, güzel. Ruh taşı, demir kutu, mavi inci, kan taşı 4 tane güzel. Bitti mi? Bu kadar mıydı? Neyse. Demir kutularımıza bakalım. Yeşim taşı kolye bir şey yok. Beyaz altın kolye yine bir şey yok. Beyaz altın kolye yine bir şey yok. Bunları ne yaptı? Otlarımızı atalım. Satalım yine. Evet. Şimdi evet, Ejderha Bekçisi sandığı. Bakalım neler çıkacak. Aslında şunu da şöyle koyalım da. 5 tane yere çıkacak. Bakalım. Ne çıktı? Kan kırmızı inci, kırmızı ejderha boynuzu, kırmızı ejderha pulu, büyülü kask 5, zırh büyülü kask kazanı, şu şerbeti, parmak kemikleri. Evet arkadaşlar, bu kırmızı inci, parmak kemikleri geldi. Evet. Kraliçe Meley sandığından neler çıktı? Oo. 30 para, 30, 10 de buradan çıkmış, 40 para çıktı. Süt şerbeti, ruh yamrası, genç pet kitap, kırmızı ejderha boynuzu, bunlar süt şerbeti. Evet, bunlar kazandık arkadaşlar. İşte o kadar da önemli bir şey çıkmadı. Evet, şimdi bakalım bunlardan madalya çıkarabilecek miyiz? Ne çıktı? 50K cesaret pelerini.
Cesaret pelerini, delici isabet. Havai fişek topacı, kanat, güzel. Ejderha madalyası, hız iksiri, hız iksiri, zaten. Cesaret pelerini, kötü ruh kovma kağıdı. Evet arkadaşlar, çıkartamadık. Gördüğünüz gibi yapacak bir şey yok maalesef. Çıkanlar bunlar. Pazarda satsaydım belki daha karlı olurdu ama açmak istedim, sizlerle paylaşmak istedim. Kötü ruh kovma kağıdı ne demekmiş? Arkadaşımız ne diyor Jekari? Sağ abi ne haber? Aleyküm selam. Evet arkadaşlar, devam edecek Metin 2 videoları merak etmeyin, geride kaldı ama sakın ha buraya aksattığımı zannetmeyin. Çünkü içerik kalmadı. Yüksek levellerde her şeyi yapamıyorsunuz. Yani ha 55'ten 56 levele kastım, hadi izle beni olayı yapamıyoruz maalesef. İşte o yüzden biraz videolarda sıkıntı oldu ama İnşallah ileride daha güzel videolarla karşınıza gelirim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ark videolarda devam edecek. İnşallah güzel videolar çekerim. Sizler sağlıcakla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. <laughs> Şeker'e da buradan selamlar olsun. Çok sağ olasın.